Aşkımızı düşünmeden duramam bir an. Aklımı da fikrimi de meşgul edensin. Yalnız seni seviyorum, ne olur inan. Vallahi de billahi de sevgilim sensin. Yalnız seni seviyorum, ne olur inan. Vallahi de billahi de sevgilim sensin. Mutluluktan coşuyorum aşığım diye. Çağırınca koşuyorum bu kuşkun niye? Kalbimdesin her dakika hatta saniye. Vallahi de billahi de sevgilim sensin. Gözlerine bir an bile hüzün dolmasın. Gül goncası yanakların asla solmasın. Bu sevgiden zerre kadar şüphen olmasın. Vallahi de billahi de sevgilim sensin. Bu sevgiden zerre kadar şüphen olmasın. Vallahi de billahi de sevgilim sensin. Şiir Mediha Şen Sancakoğlu, Beste denemesi Derya Öyünç. sekiz Nisan iki bin yirmi Sabah saat beş.